Pas Arda'dan. Nuri bekledi ayağının dışıyla. Burak topla buluştu. Ceza sahası. Garcia. Josep Garcia. Gökhan Töre. Topu aldı. Kaleye baktı. Gökhan vurdu, dışarı attı. Arda. Arda ceza sahası içi kalecinin kucağına. Kaleci Pol. Ayala. Baskı Arda. Şimdi pas. Burak ceza sahası. Kaleciden döndü kaleciden. Kaleci Pol çıkıyor kalesinden. Burak'ın girdiği pozisyon. Nuri kendini gösterdi. Topla buluştu. Ceza sahasının önü. İçeriye. Arda göğüs kontrol. Kaleye baktı. Aşırtıyor topu. Binders out'u verdi. Arda. Arda sıyrıldı. Ceza sahasına baktı. Ceza sahası içi. Arda bir çalım iki oyuncu. Arda şimdi pas girişimi korner. Korner. Gökhan Töre şimdi pasını verdi. Gökhan Gönül ceza sahası. Burak bir kafa kucağına. Vales birinci direğe. Volkan çıktı. İkinci pozisyon. Andorra'nın şu ana kadar geliştirdiği en tehlikeli hata izledik. Burak. Gökhan Töre. Ceza sahası içine bir kafa gol. Milli takım bir sıfır önde. Umut. Umut. Gökhan asisti yaptı. Umut golü attı. Kayseri'de gol. Türkiye bir, Andorra sıfır. Caner. Umut kaleye doğru. Kaleci gol gol. Nefis bir gol. Süper bir gol. Alkışlar Umut'a. Türkiye iki, Andorra sıfır. Gökhan Töre kaleye yine baktı. Gökhan Töre. Artı bir oynanacak ilk yarıda faul. Bir şut daha direkten. Direkten. Mehmet Topal. Arda pası veriyor. Üçüncü gole inanılmaz yaklaştı. Milli takımımızın Mehmet Topal. Burak, Arda hareketli. Şimdi pasını verdi. Şut pozisyonu kalecinin kucağına. Pol. Gökhan Töre. Tek top. Burak ortada, kale dışarıya. Arda. Ceza sahası içi. Arda pasını verdi. Gökhan Gönül üçüncü gol. Türkiye üç, Andorra sıfır Burak. Burak attı üç sıfır.
Gökhan Töre. Gökhan şimdi pasını verdi. Umut karşı karşıya. Umut kaleye gol. Hat-trick dört sıfır. dört sıfır. Türkiye dört, Andorra sıfır. Şimdi pas. Olcay ceza sahası. Olcay dışarı çıkarttı. Son anda dokunuyor kaleci. Burak, kaleci Pol. Gökhan Töre bir çalım, bir çalım da. Gökhan geriye. Arda'dan bir çalım. Arda sola. Bir şut dışarıya. Beşinci gol gelmedi Umut'tan. Şimdi milli takımın hata. Umut kaleciden döndü. Çok talihsiz bir an. Beşinci gole çok yaklaştı Umut. Arda çevirdi. Kaleci geçti top. Korner. Kaleciden dönen top. Şut pozisyonu dışarıya. Alper topla buluştu. Vuruşunda dışarı gitti top. Arda topu aldı. Ceza sahası içine Umut kaleci çıkarttı. Bir kafa gol. Son dakikada gol. Son saniyede gol. Arda Turan. Perdeyi kapatan isim. beş sıfır. Kayseri'de Türkiye beş sıfır kazanıyor.